Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Ben yorumcunuz Derman Ana. Sağlığınıza, varlığınıza her zaman duacıyım. Enerjinizi yürekten hissediyorum. Bana ilgi ve alaka gösteren gönül dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce göre olsun inşallah. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerek su falına niyetleniyorum. Duru gönül enerjimle, içgüdü hislerimle inşallah dile getireceğim. Bütünün evreni en yüksek hayrına olsun diyerek yorumlara niyetinizi tuttuysanız su bakımıma başlıyorum. Şöyle suyuma odaklanayım. Sizler de niyetinizi tutun, dileklerinizi tutun, kalben, yürekten inşallah hepinizin hayrına olur. Ya Allah, Bismillah. Ben de şöyle bir suyuma odaklanayım. O anda da siz de niyetlerinizi, dileklerinizi, dualarınızı yürekten, kalben niyetlenin inşallah. Ya Allah, Bismillah. Tuttuğunuz niyetle ilgili çok güzel bir niyet, dilek tuttunuz. Tuttuğunuz o her ne ise dileğiniz, muradınız, nasipli, kısmetli bir döneme geçiş yapıyorsun. Aslında bu bu aydan çok fazla bir şey beklemiyorsun. Yani bu, bu aydan bir fazla bir şey beklemiyorsun. Önümüz, önümüzdeki ayın tam ortasında şanslı bir dönemin olacağını sen de biliyorsun. Hanenizin tam ortasındaki bir balık belirlenmiş. Tam hanenin ortasında büyük, güzel bir balık. Beklediğiniz para, iş haberi, kariyer, atamalar. Bu haber bu aydan sonra inşallah, bu aydan değil, diğer ayın şeyine ortasına doğru beklediğiniz haberler, para, iş, kariyer, atamalar, her neye niyet ettiyse nasibin, kısmetin, bolluğun, bereketin artacağına işarettir inşallah.
Aldım kabul ettim deyin. Çünkü güzel bir enerji ve sizin de sadece bir enerjiye ihtiyacınız var. Tabii ki hepimizin bu bir güzel bir enerjiye ihtiyacı var. Ne kadar enerjilerimiz yüksek olursa, güzel olursa her şeyimiz yoluna girer. Kaygılarla, kötü düşüncelerle düşündüğümüz müddetçe hep önümüzü keseriz. Aldım kabul ettim deyin. Niyetlerinizi, güzel enerjileri. Şu andaki enerjiniz aklındaki kişiyle. Aklındaki kişiyle. Zaten o aklınızdaki kişi hiçbir zaman gitmiyor. Hep kafaları da zaten onunla yoranda o aklınızdaki kişi. Aklındaki kişiyle kesinlikle gerçekleşecek her şeyin. Çünkü hep dua ediyorsun. Dedim ya, o akıldaki kişi hiç aklınızdan çıkmıyor. Bütün her şeyinizi işte kafalarınızı karıştırıyor, yorgunluk veriyor, bıkkınlık veriyor, yapacağınız işleri yapamıyorsunuz. İyiyken iyi, kötü olduğu zaman hep bu kötü enerjileri alıyorsunuz. Ama enerjileriniz aslında çok güzel. Bu aklındaki kişiyle ne düşünüyorsan gerçekleşiyor, gerçek olacak. Beraberliğiniz olacak. Bu aklınızdaki kişi eşiniz de olabilir. Beraber olduğun kişi de olabilir. Çok dualar ediyorsun, duaların var. Sevdiğiniz eşiniz de olabilir. Ama bir takım belirsizlikler bitiyor. O aranızdaki soğukluklar, o aranızdaki iletişimlikler hepsi bitiyor. Zorluğunuz, sıkıntınız bitiyor. İnşallah bu yirmi bir günü veya da kırk bir gün içerisinde yansıyor. Umarım daha erken olur inşallah. Da sen de o sıkıntılardan, o dertlerden kurtulursun, o düşüncelerden kurtulursun. Ama gerçekleşecek bu yirmi bir gün, kırk bir gün içerisinde dediğim gibi inşallah daha yakın zamanda olur. Ama bu aklındaki kişi sizi çok özlüyor, hep düşünüyor.
Bu kişiyle çok güzel zamanlar yaşamışsınız. İyi günde, kötü günde her zaman her an yanındaymış. Aslında size Allah'ın gönderdiği en güzel bir armağanmış o. Siz de o şekilde algılamışsınız, armağan olarak görmüşsünüz. Çünkü her şeyini paylaşmışsın, onunla gülmüşsün, onunla eğlenmişsin, onunla ağlamışsın. Hep zor gününde yanındaymış bu kişi. Ama şu an ileti, iletişim bozukluğu var, olduğunu görüyorum. Size bir teklifle gelmeyi düşünüyor. Teklifle gelecek size. Gelmeyi düşünüyor. Bir takım engeller çıkıyor aslında. İletişiminiz çok güçlüymüş. Ayrılıklar yansıdı ortama. Ortalama bu üç, beş, altı hafta veya da ay olabilir. İletişiminiz dediğim gibi güçlüymüş ama bir ayrılıklar yaşamışsınız. Bu beş, altı, üç ay olabilir, hafta da olabilir. O detaya çok zor karar veriyor. Garantili bir kişi. Çok detaycı ama. Çok zor kararlar veriyor. Kendini garantiye almadan aslında sizinle tamamlanmak istediğini hissediyorum. Aklı sizde düşünüyor, üzülüyor. Ama güzel bir teklifle de gelecek. Diyeceksin ki istediğinde emin emin mi? Yani istediğinden beni istediğinden emin mi? Beklemek isterseniz de beklemeye değer diyebilirim ben bu. Kendi şeyime göre söylüyorum. Burada hissettiğim beklemeye değer yani. Çünkü çok çabalamışsınız. İnişli çıkışlı, kavgalı, gürültülü ama o da sizin, sen de onun aklındasın, fikrindesin. Beklemeye değer mi derseniz evet, beklemeye değer. Ben kendi hissettiğimi söylüyorum. Bu kişi sizi unutamaz. Siz de onu unutamazsınız. Engeller kalkacak inşallah Allah'ın izniyle. Kısa zamanda barışmalar olacak. Bu dediğim gibi yirmi bir gün, kırk bir gün içerisinde Doğru yolu buluyor, dönüyor, geliyor. Kararlar veriyorsunuz. Oturup konuşmalarınız olacak. Allah hakkınızda hayırlısını nasip eylesin. İnşallah. Bugünkü bakımım da bu kadardı. Dilimin döndüğünce kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Derman Ananızı unutmayın. Ama Derman Ananıza çok az abone sayım var. Üzülüyorum ve de sizler diyeceksiniz ki Derman Ana bize bir şeyler fazla bir şeyler anlatmıyorsun. Çünkü sizlerden ne kadar beğeni çok olduğunu görürsem, yorumların desteklendiğini, ben de o kadar verimli olmaya çalışırım inşallah. Bu önümüzdeki birkaç gün içerisinde inşallah şey yapacağım, kurşun dökmeye çalışacağım. Şifalanmak niyetine toplu halde kurşun dökeceğim. Siz dermanınızı destekler, desteklemiyorsunuz ama ben, ben sizleri düşündüğüm için, kötü enerjiler gördüğüm için şöyle şifalanmak niyetine toplu şekilde bir kurşun dökeceğim inşallah. Ama desteğiniz az, abonem az. Allah hayırlısını nasip eylesin inşallah. Allah'ıma emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın inşallah. Her şey gönlünüzce göre olsun. Hayırlısını nasip eylesin. Yolunuz aydınlıklı olsun. İnşallah Allah'ıma emanet olun.